Sual: İlk Müslüman olan Eshab-ı Kiram Peygamber Efendimizi görmüş, sohbetlerinde bulunmuş olmalarına rağmen kitap yazmamalarının sebebi neydi? Cevap: İslam dininin inançlarını, emirlerini ve yasaklarını doğru olarak bildiren binlerle kıymetli kitap yazılmış, bunların çoğu yabancı dillere çevrilerek her memlekete yayılmıştır. Bu doğru kitapları yazan İslam alimlerine Ehli Sünnet alimi denir. Buna karşılık, yalnız kendi zevklerini düşünen, kısa görüşlü kimseler ve mevki ile, para ile İngilizlere satılmış olan ahmaklar, her zaman İslam'ın faydalı, feyizli ve ışıklı yoluna saldırmış, ehli sünnet alimlerini lekelemeye, İslam dinini değiştirmeye, Müslümanları aldatmaya uğraşmışlardır. Müslümanlar ile dinsizler arasındaki bu mücadele her asırda olmuş ve kıyamete kadar da olacaktır. Cenabı Hak böyle olmasını ezelde irade buyurmuştur. Ehli sünnet alimleri bütün bilgilerini eshab-ı kiramdan öğrendiler. Eshab-ı kiram da Resulullah Efendimizden aldılar. Eshab-ı kiram İslamiyeti bildirmek için uzak memleketlere dağıldılar. Bunun için kitap yazmaya vakit bulamadılar. 200 seneden sonra gelen alimler arasında din bilgilerine kendi görüşlerini, zamanlarındaki fen bilgilerini ve eski filozofların sözlerini karıştıranlar oldu. Böylece 72 bozuk bidat fırkası meydana geldi. Bidat fırkalarının zuhur etmesinde Yahudilerin ve İngilizlerin çok tesiri oldu. Hangi fırkadan olursa olsun nefsine uyan ve kalbi bozuk olan cehenneme gidecektir. Her mümin, nefsini tezkiye için, yani nefsin yaratılışındaki küfrü ve günahları temizlemek için, her zaman çokça la ilahe illallah ve kalbini tasfiyesi, yani nefisten ve şeytandan ve kötü arkadaşlardan ve zararlı bozuk kitaplardan gelmiş olan küfürden ve günahlardan kurtulmak için estakfirullah okumalıdır. İslamiyetin hükümlerine uyanın duaları muhakkak kabul olur. Namaz kılmayanın, haram yiyip içenin İslamiyete uymadığı anlaşılır. Bunların duası kabul olmaz. Sual: Ölen bir kimsenin saçlarını taramanın, tırnaklarını, saçlarını kesmenin bir mahzuru var mıdır? Cevap: Meyyitin saçlarını taramak, saç, sakal, bıyık ve tırnaklarını kesmek Hanefi mezhebinde caiz değildir. Meyyitin ağzına, burnuna, kulak deliğine, gözlerine pamuk koymak caizdir. 8 Şubat 2021 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü